Yabancıları doldurmuş, biz kendi memleketimizde yabancılaştık. Kendi vatandaşıyız ama biz her yerde yoksunuz. Her şeyden eksiyiz. üç aydır ev arıyorum. on dört on beş milyar ya ben ne yapacağım? Aldığım para ne ki ben oraya ödeyeyim? Peki ne yiyeceğim, ne yapacağım? Kendi devletimizde yabancılaşmışız ya. Daha ne olsun, ne kiraları ödeyebiliyoruz. Bir asgari ücret bir kirayı ödemiyor. Biz nasıl yapacağız? Ne yiyeceğiz, ne yapacağız? Yabancıları doldurmuş, biz kendi memleketimizde yabancılaştık. Adres soruyorum. İnan ki ben yabancıya adres soruyorum. Kendi adresimi bilmiyorum. Onlara bakıyor, onlara her şey yapıyor da biz kendi vatandaşıyız ama biz her yerde yoksunuz. Her şeyden eksiyiz. Yani sonumuz iyi değil. Çoğu böyle böyle giderse herkes edecek. Başka çaresi yok yani. Bir asgari ücret ya, biz ev soruyorum. Bu üç aydır ev arıyorum. on dört on beş milyar ya ben ne yapacağım? Aldığım para ne ki ben oraya ödeyeyim? Peki ne yiyeceğim, ne yapacağım? Sonumuz iyi değil. Yani ben bunu görüyorum. Sadece sadece ayaktayız. Hele bakalım sonumuz ne olacak. Ama bir kere birileri de bizi görsün artık, yeter. Hani o zaman herkes buradayız buradayız diyorlar ya. Hani şimdi neredeler? Neredeler? Kapımızı çalanlar nerede? Ha, bu insanlık değil. Bence hiç yaptıkları hoş bir şey değil. Artık bir kere görsünler, gelsinler halkını görsün. Biz nasıl ki onların yanındaydık, onlar da bugün yanımızda olsun. Ben Adıyaman'da gelmişim, depremden gelmişim. Üç aydır ev arıyorum ya, bulamıyorum. Ve hiç, hiç bir yerde asla altıdan aşağı yoktur. Altına ancak bir hayvan yeri orada kalan. İnsan yeri değil ki o altı milyarlık olan kira. Biz ne yapacağız? O da daha bir aydır iş bulmuşum. Şimdiye kadar da Allah yardım etsin, biz ne hallerdeydik. Yani devletimiz bir kere artık bir el uzatsın. Gerçekten çoğumuzun sonu iyi değil. Duysun sesimizi yeter yani, bize de yazık. Biz de insanız. Kendi vatan, kendi devletimizde yabancılaşmışız ya. Gidemiyoruz hiçbir yere ya. Nereye gidiyorsan yabancı, nereye gidiyorsan tamam eyvallah olsun ama bizi de görsünler artık. Bizi de görsünler yani. Doluyum vallahi, ben çok doluyum.